Akupunktur, vücutta özel noktalara iğneler batırılarak yapılan bir tedavi biçimidir. Akupunkturda özellikle vücuttaki dengenin sağlanması ve yeniden kurulması hedeflenir. Özellikle ağrılı hastalıklarda akupunktur sıklıkla kullanılır. Ağrı deyince akut ve kronik ağrılardan, yani kısa süreli ve uzun süreli ağrılardan söz edilir. Burada da eklem ağrıları, bel, boyun, diz, dirsek, el bileği gibi birçok eklemin ağrılarından bahsedebiliriz. Bunun dışında migren ve migren dışı baş ağrıları özellikle akupunkturla gayet başarılı bir şekilde tedavi edilir. Yüz ağrıları dediğimiz trigeminus nevraljisi yine akupunkturla tedavi edilebilir. Ağrı dışında da bazı disfonksiyonel hastalıkların tedavisi yapılabilir. Örneğin kronik kabızlık, ağrılı adet görme, ishal, mide ağrıları, gastrit gibi mide, bağırsak, karaciğer hastalıkları, geri dönüşsüz olmayan hastalıklar akupunkturla tedavi edilebilir. Üçüncü bir kategori ise bağımlılık tedavisidir. Bağımlılık tedavisi içinde ise sigara alışkanlığını bırakmak ve yeme alışkanlıklarını düzeltmek, yani zayıflama tedavisi de akupunkturla başarıyla sürdürülmektedir. Zayıflama tedavisinde akupunkturun etkisi mide bağırsak hareketlerini düzenleyip iştahı kontrol altında tutmak, hastanın diyetten dolayı olabilecek depresif halini engellemek ki akupunktur burada hastanın ruhsal durumunu destekleyerek etki gösterir. Ve rahatça, huzurla, keyifle diyet yapmasını sağlayabilir. Haftalarca, aylarca süren uzun süreli kilo verme gerektiğinde akupunktur özellikle çok yardımcıdır. Ama tek başına akupunktur bazen yeterli olmayabilir. O zaman ek yöntemler de devreye sokulabilir. Akupunktur tedavisinde bazen başarısızlıkla sonuçlanan olgularımız vardır. Bunda başarısızlığın sebepleri şunlar olabilir. Örneğin zayıflama tedavilerinde çok sağlıklı, çok iyi bir dengeli diyet vermenize rağmen hasta oldukça zor kilo verir. Hormonal bir disfonksiyondan kaynaklanabileceği gibi bazen de besin intoleransından kaynaklanır. Onun için akupunktur tedavisi yaparken hormonal disfonksiyonu gidermek için Eğer eksiklik varsa yerine koymak gerekir ya da nöral terapiyle hormonal dengeyi sağlamak gerekir. Eğer besin intoleransı varsa o zaman da intolerans testleri yaparak bazı besinlerden sağlıklı olmasına rağmen kişisel olarak uzak durmak gerekir. Ağrı tedavisinde de yine aynı şeyler söz konusudur. Yine hormonal dengesizlik ön planda olabilir veya ağır metal yüklenmesi olabilir hastada veya başka sebepler olabilir. Bütün bunları gidermek için o zaman akupunktur dışında yine nöral terapiden, bazen şelasyon tedavilerinden, bazen manyetik alan tedavilerinden ya da ozon tedavilerinden de destek almak gerekir. Akupunkturla tek başına başarılı olamadığımızda her zaman neden başarılı olmadığımızı araştırıp ona yönelik destek tedavileri kullanmak gerekir.